Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. 128 milyar dolar nerede tartışmasında ekonomi yönetiminin yöntem yanlış olabilir ama yolsuzluk yok açıklaması muhalefeti ikna etmedi. Şimdi Hazine ve Merkez Bankası arasındaki protokolün kamuoyundan neden gizlendiği ve rezerv satışında son kararı kimin verdiği merak ediliyor. Gezi protestolarında polisin attığı gaz fişeğiyle gözünü kaybeden Erdal Sarıkaya için Anayasa Mahkemesi emsal teşkil edebilecek bir karar verdi. Ayrıntılara yer vereceğiz. Pandemide işten çıkarmak yasakken Kod 29'la işten çıkarılan 170 binden fazla işçi var. Sadece işsiz kalmıyorlar, birçok haklarını da kaybediyorlar. O ailelerden birinin yaşadıklarına yer vereceğiz. Ve polisin kullandığı biber gazı nedeniyle fenalaşan ve yaşamını yitiren Metin Lokumcu'nun ölümüne ilişkin dava 9 yıl 11 ay sonra başlıyor. Dava biber gazının yasaklanmasını da gündeme getirebilir. Merkez Bankası döviz rezervlerinden satıldığı iddia edilen 128 milyar dolar nerede sorusu son haftaların en hararetli tartışma konusu. Muhalefetin bu konudaki suçlamalarına son olarak Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan yanıt verdi. Ama hükümet yetkililerinin yaptığı açıklamalar muhalefeti tatmin etmiyor ve her yeni açıklama döviz rezervleri tartışmasında yeni soruları da beraberinde getiriyor. En çok merak edilen sorular Hazine ve Merkez Bankası arasındaki protokolün kamuoyundan neden gizlendiği ve rezerv satışında son kararı kimin verdiği.
Doğrudan yabancı yatırımlardaki son dönem ve yeni fırsatlara odaklanan bu zirve, ümit ediyorum ki bizleri izleyen
Hazine ve Maliye Bakanı Elvan, 128 milyar dolar tartışmasına yönelik dün ilk kez konuşarak yöntem yanlış olabilir ama yolsuzluk yok dedi ve Berat Albayrak döneminde Hazine ile Merkez Bankası arasında yapılan protokole dikkat çekti. AKP Genel Başkan Yardımcısı Canikli de rezervlerin son 2 yılda piyasadaki aşırı döviz talebinin karşılanması için satıldığını söyledi. Aksi halde Türkiye'nin iflas riskiyle karşı karşıya kalabileceğini öne sürdü.
Burada keyfinizce hem döviz kurunu hem faizi hem de para miktarını belirleyemezsiniz. Bir yerde bunlardan bir tanesi sizin denetiminizde değil. Fakat Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen bu sistem altında böyle bir krizin olmasını engellemek için gene siyasi direktifle döviz kurlarında sanki istikrar yaşanıyormuş gibi bir görünüm kazanmak için Merkez Bankası rezervleri bu sefer devreye sokulmuş.
Profesör Yeldan'a göre yapılan işlemlerle Merkez Bankası'nın itibarının kaybedilmesi uzun vadede en önemli sorun. Hazine ve Merkez Bankası arasında Şubat 2017'de yapıldığı belirtilen ve ayrıntıları kamuoyuna açıklanmayan protokolün hazineye kamu bankaları eliyle döviz piyasasına müdahale yetkisi verdiği belirtiliyor. Söz konusu protokole dayanak olan yasa Temmuz 2018'de yürürlükten kaldırılırken hazine eliyle döviz satışının ise devam ettiğine dikkat çekiliyor.
2020 yılında. 2019 yılında ilk başladığında da satışlar yerel seçimlerden önce dolardaki hızlı bir yükselişi önlemekti. Yani dolardaki tırmanışı engellemek için bu satışlar yapıldı. Bunun da tabii arkasında uygulanan ekonomi politikaları var. Yani bir kere bir dolar eğer yükselirse faizi arttırmak zorunda kalacaklardı.
Soydan'a göre AKP iktidarının faizleri arttırmamak için döviz rezervlerini satması ekonomiyi daha da kötü bir noktaya getirdi.
Dolar yükselmesin diye döviz sattılar, dolar yükseldi. Aman faiz yükseltmeyelim diye döviz sattılar, faiz yükseldi. Yani bu arada ama olan 128 milyar doların elden avuçtan uçmasına oldu. Eğer o satışlar hiç yapılmamış olsaydı yine bugün aynı noktada olacaktık.
Merkez Bankası rezervlerine dair yanıt bekleyen sorulardan biri de
Bu sadece Merkez Bankası Başkanı'nın yapabileceği, uygulayabileceği bir politika değil, dönemin ekonomi yönetiminin başındaki ekibin stratejisi. Döneminde biliyorsunuz Sayın Berat Albayrak Hazine ve Maliye Bakanı'ydı.
Uluslararası Ödemeler Bankası verilerine göre pandemide döviz kurlarına müdahale eden gelişmekte olan ülkeler Çekya, Endonezya, Kolombiya ve Türkiye olarak sıralandı. Bu ülkeler içerisinde yalnızca Türkiye'nin rezerv kaybı yaşadığı, diğer ülkelerin ise rezervlerini artırdığı kaydedildi.
2013'teki Gezi protestolarında kullanılan gaz fişekleri yüzünden birçok kişi gözünü kaybetti. Onlardan biri de Erdal Sarıkaya. Kendisini vuran polis ya da polislerin belirlenebilmesi için yıllarca sürdürdüğü mücadelede sonuç alamayınca Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu ve mahkeme Sarıkaya'nın hak ihlaline uğradığına karar verdi. Şimdi bu karar Gezi dosyalarında emsal teşkil eder mi sorusu gündemde.
Anayasa Mahkemesi Gezi Parkı eylemleri sırasında polisin attığı gaz bombası kapsülüyle sağ gözünü kaybeden Erdal Sarıkaya'nın başvurusunda ihlal kararı verdi. Mahkeme anayasada güvence altına alınan eziyet yasağının hem maddi hem de usul yönünden ihlal edildiğine hükmetti.
Yargı mekanizması iktidar meclisinin görüş ve düşünceleri doğrultusunda hareket ettiğini biliyoruz ve bu noktada hala bağımsızlığını koruyan hakim ve savcıların olduğunu, yargıçların olduğunu öğrenmek güzel bir durum. Anayasa Mahkemesi bu doğrultuda bir karar alması, yani dosyanın yeniden işletilmesi ve benim dosyada sürüncemede bırakıldığı yönündeki kararımı onaylaması diğer davaların da Emsal karar olup faili meçhul bürodaki düşmüş birçok dosyanın yeniden kurtarılacağına işaret olarak değerlendirmekteyim.
Anayasa Mahkemesi kararı oy birliğiyle aldı. Mahkeme şüpheli polisler hakkında yeniden etkili bir şekilde soruşturma yapılmasını istedi. Kararın bir örneği de bu amaçla polisler hakkında takipsizlik kararı veren İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecek ve dosya şimdi yeniden açılacak. AYM'nin kararında talep etmediği için başvurucuya tazminat ödenmemesine hükmedildi.
Maddi anlamda bir kazanım peşinde değilim. Sadece tek beklentim var. O gün bu şiddeti uygulayan, bakın altını tırnaklı istiyorum. Şiddeti, bu vahşeti uygulayan, Gezi Parkı'nı kana bulayan ve onları kahraman ilan eden ve emri verenlerin hukuk karşısında, yargı karşısında hesaplaşacağım bir süreç olarak değerlendiriyorum ve o şekilde hareket ediyorum. Yoksa yani paranın bir mahiyeti yok. Önemli olan mücadelenin sonuçlanabilmesi.
4 ameliyat geçiren Sarıkaya'nın sağ gözüne protez takılmıştı. Sarıkaya'nın başvurusu üzerine olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ancak 2017 yılında şüpheli 7 polis hakkında delil olmadığı gerekçesiyle takipsizlik kararı verildi. Takipsizlik kararına karşı yapılan itirazla reddedilince Sarıkaya etkin soruşturma yürütülmediği gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Adalet Bakanlığı ise AYM'ye gönderdiği savunmada ihlal olmadığını belirtti. Yüksek Mahkeme gerekçesini önümüzdeki günlerde açıklayacak. Hukukçular kararın zaman aşımı tehlikesi altında olan Gezi Parkı davalarına emsal teşkil edeceğini savunuyor.
Bireysel başvurunuzun kabul edilmesi halinde bugünden sonra toplumsal olaylara müdahalede kolluk kuvvetlerinin yasalara ve insan haklarına uygun davranmasının gerektiğinin altı çizilecek ve müdahalelerde ölçülülük aşıldığı takdirde savcıların soruşturma yapmalarına valilikler engel olamayacaktır. Yine Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karar 273 kişinin dosyalarının yeniden açılmasına, faillerin tespitine yaramasa da en azından Gezi sürecinde zedelenen kamu vicdanı ve adalet duygusunun onarılmasına da yardımcı olacağı düşüncesindeyiz.
2013 yılının Mayıs ayında başlayan Gezi protestolarında binlerce kişi yaralanmıştı. Gezi olaylarında polisin orantısız güç kullandığına ilişkin başlatılan soruşturmaların birçoğunda genellikle takipsizlik kararı verildi.
Polisin toplumsal gösterilere müdahalede kullandığı gaz fişeği gibi biber gazı da insan hakları kuruluşlarının eleştirilerine neden oluyor. Emekli öğretmen Metin Lokumcu da bu şekilde hayatını kaybetti ve davası başlıyor.
Artvin Hopa'da bir gösteride polisin biber gazıyla fenalaşan ve daha sonra yaşamını yitiren Metin Lokumcu'nun ölümüyle ilgili davanın yarın ilk duruşması görülecek. Bu davanın açılabilmesi 9 yıl 11 ay sürdü. Trabzon'daki davada dönemin il ve ilçe emniyet müdürlerinin de aralarında bulunduğu 13 polis yargılanıyor. Türkiye İnsan Hakları Vakfı'na göre Lokumcu davasından çıkacak karar hak ihlallerinin önlenmesi açısından büyük önem taşıyor.
Emekli öğretmen Metin Lokumcu 3 Mayıs 2011'de dönemin Başbakanı Erdoğan'ın Artvin Hopa mitingi sırasında düzenlenen hidroelektrik santralleri protestosunda yer alıyordu. Protestocular Doğu Karadeniz'de hidroelektrik santralleri planlarına karşı çıkıyordu. Lokumcu o gün polisin protestoculara sıktığı tazyikli su ve biber gazıyla fenalaşıp kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi.
9 yıl 11 ay sonra ilk duruşmaya çıkacağız. Metin Lokumcu davasından bahsediyorum. 9 yıl 11 ay peşinden koştuğumuz bu dava. Yarın Trabzon'da. Ne oldu peki? Aslında Hopa'da AKP mitingi sırasında dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan Hopa'da miting yapmaya karar verdiği zaman polisin 7 ayrı ilden getirilen çevik kuvvetin yoğun kimyasal gaz, cop, kurşun kullanması sonucu 8 saat boyunca çok ağır bir şiddet yaşandı. Metin Lokumcu'yu kaybettik o gün.
Emekli öğretmenin gaz bombalarıyla müdahale eden polislere karşı yeter artık diye bağırdığı görüntüler ölümünden sonra ortaya çıktı.
Toplumsal olaylarda kaybettiğimiz ilk kişi değildi ama Metin Lokumcu'yu önemli kılan şeylerden bir tanesi onun ölümü ile kullanılan kimyasal gazlar arasında bağlantının kurulmuş olması.
Lokumcu'nun ölümüyle ilgili ilk Adli Tıp Kurumu raporunda biber gazının tetiklediği kalp krizinden söz edilse de ikinci raporda biber gazına yer verilmemesi dikkat çekti. Ancak daha sonra Türk Tabipleri Birliği gerçek ölüm nedeninin biber gazına maruz kalma olduğunu raporlaştırdı.
Adli Tıp Genel Kurulu arkasından 2012 Mayıs ayında oluşturduğu raporda bu sonucu onayladı. Böylece devletin resmi bilirkişi kurulu tarafından da aslında bu kimyasal gazların öldürücü olduğu ve Metin Lokumcu'yu öldürdüğü onaylanmış oldu.
Soruşturma ise 9 yıl 11 ay sonra tamamlandı. Hopa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianamede Lokumcu'nun biber gazı nedeniyle hayatını kaybettiği anlaşıldı. Savcılık dönemin İl Emniyet Müdürü'nün de aralarında olduğu 13 kişiye taksirle ölüme neden olma suçundan 6 yıla kadar hapis sistemiyle dava açtı.
10 yıla yakın bir süre verilen zorlu hukuk mücadelesine rağmen büyük engeller çıkarıldı. Ama her şeye rağmen 10. yılına girdiğimiz bu dönemde bu dava açıldı. Bu bakımdan sorumluları koruyan cezasızlık zırhının delinmesine imkan sağlaması nedeniyle de bu dava çok önem arz ediyor.
Cezasızlığın engellenmesinin yanı sıra davanın bir önemi daha var.
Toplumsal gösterileri önlemede kolluk güçlerinin sık sık kullandığı, yoğun bir şekilde kullandığı, halk arasında göz yaşartıcı biber gazı olarak tanımlanan kimyasal ajanların doğrudan ölüme sebebiyet vermiş olmasının kanıtlanacak olması. Çünkü hem Türk Tabipleri Birliği'nin hem de Adli Tıp Kurumu'nun bu konuda şeyleri var, raporları var.
Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın raporlarına göre biber gazı ve kimyasal gazlar Lokumcu'nun ölümünden sonra en yoğun olarak 2013'teki Gezi protestolarında kullanıldı. O dönem 269 kişi göz yaşartıcı kimyasallara maruz kaldı, 127 kişi gaz fişeğiyle yaralandı ve çeşitli sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kaldı.
Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü 2021 Dünya Basın Özgürlüğü Endeksini açıkladı. Türkiye geçen yıla göre endekste bir sıra yükseldi. 180 ülke arasında 153. oldu. Basın Özgürlüğü Endeksi gazeteci, bilim insanı, hukukçu ve insan hakları savunucularıyla yapılan anketlere dayandırıldı. Endekste medya mensuplarına yönelik şiddet ve hapis cezaları da göz önüne alındı. Son 2 yıldır Türkiye'nin listede yükselmesinde Türkiye'nin önünde yer alan ülkelerdeki şartların kötüleşmesi gerekçe gösterildi. Ayrıca Türkiye'de reform düzenlemelerinin ardından gazetecilerin tahliye edilmesi ve yine geçmişe göre tutuklamaya değil adli kontrole ağırlık verilmesi rol oynadı. Önceki yıllarda olduğu gibi İskandinav ülkeleri endekste ilk sıralarda yer aldı. Son sıralardaki ülkelerse Çin, Türkmenistan, Kuzey Kore ve Eritre olarak açıklandı. Türkiye'de pandemi nedeniyle 2020 Nisan ayından bu yana işten çıkarmalar yasak. Ancak işveren Kod 29'a dayanarak ahlak ve iyi niyet kurallarına uymadığı gerekçesiyle çalışanlarını çıkarabiliyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun verilerine göre sadece geçen yıl 176 binden fazla işçi bu gerekçeyle işten çıkarıldı. Kod 29 nedeniyle birçok işçi haklarını kaybediyor. Mesut Toprak da onlardan biri. Bir yandan evini geçindirebilmek için pazarda çalışıyor, diğer yandan da Kod 29'lu işçilerle birlikte hak mücadelesi veriyor.
Yaklaşık 7 aydır ben pazarda çalışıyorum. Pandemiyle birlikte gelen yasaklarla beraber işte pazarı görüyorsunuz. Öğlen saatlerinde ama pazar boş. Bir ay içerisinde bütün çabama, emeklerime rağmen en fazla kazandığım 800 lira. Aslına bakarsanız eve sadece ekmek götürebiliyorum. Çocuğumun ihtiyacı olan herhangi bir meyveyi ne zaman aldım hatırlamıyorum.
Hangisi abla? Aslında ben müşteri temsilcisiydim. Fakat uygunsuz çalışma koşullarına olan itirazım sebebiyle işten atıldım. Bu süreçte özellikle evden çalışmada yapmış olduğum itirazların da daha çok etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü evden çalışmaya geçtiğimizde mesai kavramı adeta kaybolmuştu. Ve çalışırken mesela benim akıllı telefonum yoktu. Şirket bunu karşılayacağını söyledi, bunu karşılamadı. O süre zarfında akıllı telefondan kaynaklı olmuş olan bütün sorunlara karşı ben şikayet aldım. 10 yaşında bir kızım var. Uzaktan eğitim görüyordu. Dolayısıyla EBA dediğimiz sisteme bağlanabilmesi için bir cihaza ihtiyacı var. Bir tane bilgisayarımız var. Bunu şirketin bilgi işlem yetkilileriyle görüştüğümde Mesut çok göze batıyorsun. Neden çalışan kimsenin böyle talepleri yok? Niye senin var? Denilip beni idari izne çıkardılar. Akabinde hiçbir bilgi verilmeden, yani bildirimsiz ve tazminatsız olarak Kod 29 ile işten atıldım.
İşsizlik sigortasından yararlanamayacağı maddelerden bir tanesi 25'e 2. Dolayısıyla hani işsizlik sigortasını da alamıyor. Bir de bunun yanı sıra eğer iş yerinden alacakları varsa bunları önemli ölçüde alamadığı gibi bir de o işçilerin başka bir yerde iş bulmalarını da aynı zamanda zorlaştırıyor. Şimdi öbür işveren diyor ki ya sen orada bak ahlaka aykırı davranmışsın, iyi niyet kurallarına aykırı davranmışsın diye işe almıyor.
At bakalım 3 tane kahve çıkıyor mu? Şimdi biz normalde birikimleri olan ya da evi olan bir insanlar değiliz. Çalışan, asgari ücretle geçimini sağlayan kişileriz. Ve 7 aydır hiçbir geliri olmayan bir aileyiz şu an. Bir anda doğalgaz faturanız kesildiğini düşünün ve çocuk size geliyor, diyor ki ya anne soğuk, üşüyorum ya da akşam biz nasıl yemek yiyeceğiz? Bir an orada bir tökezliyorsun, hani cevap ver, ne vereceğim, ne diyeceğim, çocuğumun psikoloji alt üst olmuş durumda.
Ben burada şeyi anlatmak istedim. Normal babam çalışırken çok mutluydu. Kaba insanlar biraz kalp kırdı. Ondan sonra Kod 29'u işten atınca kaba insan dedim onlara.
Sadece 2020 yılında 177 bin kişinin, günde aşağı yukarı işte 491 kişi bu nedenle Türkiye'de işten çıkartıldığını belirlendi. Bu tabii çok çok büyük bir rakam. Sosyal Güvenlik Kurumu dedi ki biz o zaman bunu ayıralım. Ahlaka aykırı değil ama işte hani tembellik, işi yapmamak gibi kuralları birbirinden ayıralım. Ama bir çözüm değil bu. Çünkü bir iş yerinde söz hakkını sadece işverene verirsiniz, üreten için hiçbir söz hakkını bırakmazsınız. Burada tam bir despotizm ortaya çıkmış olur.
İşten atmak yasak değil. İşten tazminatlı olarak çıkmak yasak. Bir işçi iş yerinde bir hak gaspına uğruyorsa, itiraz ediyorsa, anayasal hakkını kullanıp sendikalı oluyorsa, patronun orada Kod 29 diye bir kodu var. Pandeminin yükünü çekmeyeceğiz, bu zulüme teslim olmayacağız.
Bu videonun tamamını YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Böylece DW Haber'in sonuna yaklaştık. DW Haber günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte Twitter ve Facebook canlı yayınlarında yine sizlerle birlikte olacak. Hepinize yayın ekibi adına güzel bir akşam diliyorum. Hoşça kalın.